Arkamda bulunan bidonlarda genellikle Edremit Körfezi'nde üretilen yuvarlama ve çevirme türü denilen zeytin çeşidi yapılıyor. Yaklaşık dört ay boyunca bu şekilde yatan bidonlar üç günde bir çevrilerek zeytinin suyu salması, tuzu alması ve fermante olması sağlanıyor.
Na jarihçe.
Efendim Mehmet Semerci ben. Dört nesilden beri hem zeytin üreticiliği hem zeytinyağı ticareti, zeytin ticareti yapan ve bu üretimden çok büyük keyif alan bir e, zeytinin işçisiyim diye düşünüyorum kendime. Çünkü bu e, hem maddiyatı hem de zeytinin verdiği manevi hazzı bizler için ölçmek pek mümkün değildir. Bu gibi düşünceler birçok zeytincinin e, yüreğinde yaşar. Birçok zeytinci bunları hisseder. Yıllardan beri, asırlardan beri, bin yıllardan beri gelmiş bir ağacın ürününü toplamak, ondan e, çocuklarınızı büyütmek, beslemek, etrafınızdakilere yardımcı olmak, e, bu e, ağacın kutsiyetine, özelliğini bizler için çok e, iyi e, değerlendirmek e, görevi düşmekte. Efendim iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun sonuna geldik. Zeytin toplama sezonunun sonuna geldik. Bugün e, Ocak ayının on dördü. Dolayısıyla bizim bu çok meşakkatli geçen üç ay, dört ay gibi bir sürenin sonundayız. Peki biz bu ne yapıyoruz bu dönemde? Bu dönemde o artık topladığımız ürünleri değerlendiriyoruz. Onları salamuraya koyuyoruz. İşte farklı yöntemlerle yapıyoruz. Ee, çevirme zeytin diye bir zeytin yapıyoruz. Zeytinyağımızı sıkıyoruz fabrikalardaki o her gün toplandığı gibi sıkılması lazım. Bütün bu o güzel telaşenin sonlarını yaşadığımız günlerdeyiz.
E, muhafazası zor bir üründür siyah zeytin ve yeşil zeytin yapımı. Özellikle Edremit bölgesinde ki bu sene güzel bir yıl oldu. Yani e, hem zeytinyağı kalitesi açısından hem zeytin kalitesi açısından fazla yüksek miktarlarda bir üretim olmadı. Ancak ürünün kalitesi e, geçtiğimiz yıllara bakarsak daha düzgün olduğunu görüyoruz. Yuvarlama zeytin Edremit zeytininin yapılma şekillerinden bir tanesi ve e, belki de en önemlisi bizim ürünümüzü en güzel şekilde sofraya getirme yöntemi diyebiliriz biz buna. E, tamamen natürel, sadece tuzla e, ve zeytinle, ki bu tuz oranı da e, oldukça düşük. Zeytinin kendi e, az kalan suyu içerisinde çevrilerek olan bir zeytin çeşididir.
Sen bana bıktırıp gidiyoruz ya. Ele çalış.
E, tamamıyla natürel olması, hiçbir şekilde kimyasal bir takım e, yollara gidilmeden üretilmiş olması ve içindeki o bölgenin kendine has zeytinyağı özellikleriyle, ki biliyorsunuz her zeytinin içinde zeytinyağı mevcuttur. O, o kendine has o güzel zeytinyağının bütün özelliklerini de burada bu zeytin olduğu zaman hissedebilirsiniz.
Evet, demin ağzından bir doldurduğumuz bidonun ağzı tamamen doluydu. üç dört ay sonra bu vaziyete geldiğinde ise aşağı yukarı bir otuz kilo kadar kayba uğramıştır. Olmuşu bu şekildedir.